Merhabalar, YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz ve bu bölümde şuradaki görevi yapacağız. Kaygısız bir tatil zamanı, Güneş, Deniz ve Tatil Köyü bölüm 1. Bu görevi yapacağız ve hadi hemen başlayalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Siz de bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Burada bu görevi yapmak için öncelikle görev penceresine giriyorsunuz. Burada bir tane davetiyeniz var. Daveti kabul edip hadi başlayalım.
ビビ、キーワードを補足。
Limana gidiyormuşuz. O ne? Nasıl? Oraya nasıl gideceğiz? Ha, oraya nasıl gideceğiz? Ha, bir dakika. Harbi oraya nasıl gideceğiz be? Gerçi limana git dedi. Hadi limana bir gidelim. Neyse, böylelikle 5.8 görevlerini yapmaya başlamış olduk.
要するに、またダラダラできる 最高の休暇が来るんだな。
Böylelikle önümüzde daha bir sürü görevimiz var bu arada.
こ う しちゃいられないぞ。
30 tane falan görev görünüyordu.
いざ、手 の地図卓に 出発だ。
Bunlardan kaç tanesi etkinlikte, kaç tanesi diğerinde hiçbir fikrim yok. Ama yani bir şey değil mi? Şu anda bu 3700 görünüyor ya, ben buradan şuna mı bineceğim acaba? Bir dakika, Tenot bilmem ne burada değil. Bir şey diyeyim mi? Ben yürürüm ha. Yani bunu gerçekten nasıl yapmamız gerekiyor? Yani burası Teko bilmem ne bilmem ne. En yakın nokta şura değil mi? Ya bu kesinlikle böyle gidilmiyordur. Kesinlikle başka bir yöntem vardır. Ama YouTube'da sonuçta sağ tuşa basarak ilerleyebilirsiniz değil mi?
雨か。髪と羽が濡れるな。帰ったらちゃんと。
O yüzden hadi Furina, bir görevin var.
じゃじゃーん。
<laughs> Hadi bakalım. Umarım ki bir noktada burada blok atmıyordur bize ve yeniden en başa göndermiyordur. Yoksa yani şurada altı üstü 2900 metre gideceğiz. Ki bunu da koşarak yaparsak eğer çok daha hızlı bir şekilde ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bir dakika ya. Aslında uçabiliriz ki. Gerçi neyse boşver.
僕をたたえよ。
Ben buradan koşuyorum desem şurada 2800 metreye altı üstü. Artık 2700 metre mesela. Buraya acaba gerçekten yüzerek mi ulaşacaktık? Yani herhangi bir noktada bize bir gemi gösteriyor mu? Yani şurada liman var sadece. Bu nokta dışında bir liman yok herhalde. Orası aşağıya gidiyor zaten. Yani şuralarda liman var mı? Yok. Buralarda da görünürde liman yok. Yani tek liman şurası. O gemi dışında herhangi bir gemimiz yok gibi.
Neyse, geriye kaldı 2600 metre. Furina'nın bir görevi var, bir amacı var. Öyle işte. Neyse, dediğim gibi 5.8 güncellemesinde 30 tane görev gelmiş.
お披露目だ。
Ve bunların yaklaşık olarak galiba 10 tanesi etkinlikten alınan görev ve bunlar belli bir gün süresiyle açılıyorlar geri kalan görevler. O yüzden hani bu görevde, daha doğrusu bu bölümde sadece bu görevin ilk kısmını mı yapsak diye düşünüyorum. Ya aslında elimden geldiğince hani bütün kısmını yapmayı tercih ederim de bir bölümde.
僕をたたえよ。
Yani 4 tane bölümü var işte. 4 tane bölümün içinde de yaklaşık 10 tane falan görev var bunun, bu serinin, görev serisinin. Yani onları tek seferde yapabilecek miyim emin değilim işte. Ona bakacağız bir.
お披露目だ。
Geri kalan dünya görevleri var işte. Dünya görevlerinden sadece birkaç tanesini görebildim. Normalde hani böyle 20 tane yok bu arada. 10 küsür tane var muhtemelen. Ve bunların yani yaklaşık olarak sadece 5 tanesi falan görünüyor haritada. Yani interaktif haritada.
僕をたたえよ。
Bunun anlamı da hani önümüzdeki banner'da mı gelecek acaba? Yani ilk yarı bittikten sonra mı gelecek acaba diye bir düşündürdü. Bakacağız onlara. Şu adaya ulaşabilirsek eğer. Yani şu an için hani bu geçişte herhangi bir sıkıntı olmadı gibi. Ama yani bilemiyorum. 2000 metre kalmış. Aslında Chasca ve İfa'yla da uçarak da gidebilirdik de Natlan bölgesindeyiz sonuçta.
なんて雨だ。
Ama yani şöyle
なんかこれで水が溢れたりしないだろうね。
tam olarak bu noktada takım değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz. O zaman dur bir İfa'yı alalım. Tabii de olmazsa. Bu arada Çiçi'yi de Liyue'de malzeme topluyordum. O yüzden takımımı almıştım. İfa neredesin? My name is Ifa.
救急キットはバッチリだ。
And I just turned 5. Gelin bakayım. Şimdi önce şunu atacağım.
じゃじゃーん。
Emin olmak için. Hop.
速 攻で決める。
Hadi gidelim.
Ya muhtemelen bu daha hızlıdır diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde gitmeyi tercih edeceğim. Şimdi yanımızda Mavuika da olduğu için oldukça hızlı bir şekilde dönebiliyoruz zaten.
速 攻で決める。
Daha hızlı mı gidiyoruz?
速攻で決める。
Emin değilim ama düştüğümüz anda boğulacağımız kesin yani. Ona göre gitmemiz lazım. <laughs> Yani uzakta bir şeylere bulduk en azından. Görebiliyoruz.
速攻で決める。
1000 metrenin altına düştük sonunda. <laughs> Yani bu çok tuhaf bir macera oluyor şu anda. Ama bayağı da yaklaştık ha. Ama bizimki şurada ışınlanma noktası. Neyse.
速攻で決める。
500 metre.
速攻で決める。
Bayağı yaklaştık ha. İyi iyi. Artık görüyoruz. Bu noktadan sonra bu arada düştüğümüz <laughs> anda hala ölürüz. Yani en başa döneriz. O yüzden hızlı gitmemiz lazım. Ki ben önce ışınlanma noktasına gitmek istiyorum ya. Bak ben buna hiç emin olamadım şu anda. Orada kalsın. Ben şu haritayı bir açayım da. Ondan sonra geri döneriz buralara. Tamamdır, artık bu noktadan sonra düşsek de bir şey olmaz.
Hımı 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 insanlar varmış burada. V V V. Sonunda. Yani burayı böyle yapmışlar. Yani düzmüş be. O ne be? Boyalar falan var. İyi, güzel. Tamam, bir sürü noktamız var. Ya hayır bak orada lanet olsun, lanet <laughs> olsun. Ya bu olamaz ya. Bir dakika. Bir dakika, ben gerçekten şöyle durduğum için buraya gidememişim. Şurada ışınlanma noktası varmış zaten. Lanet olsun. Dediğim gibi zaten YouTube'da hani yana gitme seçeneği vardı. Umarım ki onu yapmışsınızdır ve bu <laughs> yolculuğu boşu boşuna görmemişsinizdir. Ama inanamıyorum ya gerçekten. Haritayı bu kadar geride tutmamalıydım. Evet, çok doğru. Ya, o kadar doğru ki yani şu anda. Lanet olsun. Bu kadar basit olacağını hiç düşünmemiştim. Ben en azından bir tane gemide falan gideriz diye düşünmüştüm ama Benny Boken geldi. Helal Benny Boken.
その晩、ん？
ベネット。それに変な。
İşte be, sonunda Natlan olduğunu bize kanıtladı.
お、昨 日は流行っ旅人が
あ、
Asıl Pyro Archon.
こいつはここで知り合った友達なんだ。最近すごく運がいいんだ。
Bence Mavuika'yı öldürüp yerine Bennett'i direkt geçirebiliriz ya Pyro Archon olarak.
そうなんだ。最近。な いない。例えば、出発初日、5日目。
Bence herhangi bir sıkıntı yok.
ああ、ここ12日目。
Benny Boken şıpıtsı.
池で
ベネットにしては
だろう。
ラッキーか。
ターコイズブルー、この前、まだ何も買ってなかったのに、旅人、み じんでよく見えない 宝の地図とか。
Gerçekten kaç dakikada geldim ya? 10 dakikada gelmişim buraya.
待て待て。
ならいいけど。
Abo.
おう、もちろんお前も友達。
あ、そこのみんな、注目。なんだ、海の方 からか。
Neyse, bazen bazı şeylerin yapılması gerekiyormuş.
青い海と幸運を乗せ たザブザ ブザメくんだよ。
Aha, Mualani de gelmiş. Ya bizi de alsaydınız ya gemiyle.
よーし、もう一回深呼吸。
Bu arada Chasca da gelmiş.
波と一緒にハッピーを岸辺のみんなにお届け。
Aynen öyle Mualani, aynen öyle.
あら、
あそこの店主。
はあ。
はあ、海風がビュービュー顔に当たって、やっはー。みんな、あたし<laughs> いいじゃん。
旅人が急い。
こんなに太陽が眩しいんだからすぐ乾くよ。
そちらは？
こんにちは。
Bu kim acaba mı?
俺はベネ。
Lan Pyro Archon'u tanımıyor musunuz ha?
大し た部族 の人たちは、俺は。
Gerçek Pyro Archon'u demek istemiştim, pardon.
<laughs> いやいやいや、俺が使われる
新しい服
Mavuika diye bir sahte Pyro Archon'umuz da var.
ラッキーカラーを
グアラニってよ。
Doğru.
え、怒らせちゃ。
Siz onu gerçek Pyro Archon zannediyorsunuz ama asıl Pyro Archon Bennett'tir.
お前は謙虚です。
私を見て。
読心術は超。
まあまあ。
はあ。
おお。
波に乗りな。
でも、
わかるぜ。
そうそう。
話の
でも、私がこの、うん。Chasca も、プレオープン期間。
イファとオロルンも
そろそろその仕事。
みんな目的が冒険は。
もちろんだ。
いいね。峡谷の方に。
Kaygısız bir tatil zamanı başladı. Bunun 10 dakika önce başlaması gerekiyordu ama şurada gördüğünüz devasa yolu geldiğim için başlatamadık o kadar hızlı bir şekilde. Neyse hemen ışınlanalım en azından. Gerçekten inanamıyorum ya.
原車霊がいっぱいだ。
この子たちはアシャっていうの。ここで自由に暮らしてるのびのびリゾートのマスコットだよ。竜みたいに頭がいいらしいよ。
Hemen hızlı hızlı gidip en sona ulaşalım.
こんにちは。熱気球から綺麗な景色が楽しめるカラフル空中散歩へよ。
Gönder bizi gemiye. Aynen öyle. Biz burada ne amaçlıyoruz acaba? Ben Mavuika'yım, pardon.
モンドの貨物輸送用の熱気球は、中に風スライムを住まわせてたり、風ス ライムを模した形 になってたりするんだ。
Gerçi dur, yanında Chasca varmış zaten. O yüzden sahte Pyro Archon'a dönüşelim.
一時期キャサリンさんから安全な輸送規則っていう依頼を受けるのにハマってた。魔物がみんな俺に襲いかかってくるから、熱気球を壊されずに済むんだよな。 <laughs>
Şurada gizli bir sandık yok kesinlikle. Farklı görevler var.
あれ？ここの落書き光ってないぞ。
Ya ben şu anda hiç gemiden inmek istemiyorum. Böyle deneyim bitsin. Ondan sonra zaten dünya temizliği yaparken, ki onu da bir bölümde yapacağız. Öncelikle görevleri bitirmemiz lazım tabii. Görevleri bitirdikten sonra direkt onu yapacağım. Onu da bitirmemizle birlikte her şeyi toplarım zaten temiz bir şekilde.
お疲れ様。カラフル空中散歩はこれでおしまいだよ。
Ya nasıl dostlarınla buluşuyorsun ne ya?
引き 続 き楽し んでいってね。
Altı üstü yürüdük be. Şimdi oraya gidiyoruz. Tamam.
風が立つぞ。行くぞ。
Hemen gidelim.
加速するぞ。
Ya gerçekten düştük be.
他んとこではアシャは見なかった気が。
うん。手の地図特に。
みんな大した芸術家だな。
Ya bu arada açık söyleyeyim.
車だ。すっげえ親父たちに。
O bölümün başındaki yürüme kısmını, daha doğrusu denizin üstünden
シトラリおばあ様曰く、手の地 図徳は。
へえ、他には 何か。
yürüme ve uçma kısmını zaten yapmak istiyordum.
何も？
Çünkü bunun mimi oldu artık.
おば あ様は外に、前、私が お 昼過ぎに扉をノックしたら、
Ve Furina ile bir deniz gördüğümüzde direkt yürüme moduna geçme olayı. O yüzden hani bunu kabul ediyorum.
あれ、ついてきてほしいんじゃないか。
Ama gerçekten o ışınlanma noktasını da fark etmedim aynı zamanda.
ずいぶん 早かったね。
Normalde hani yürümek istemesem birazcık daha bakardım nereden ışınlanıldığına ama
今日の客足はどうだい？
あっちだ。
yürümek istediğim için dedim ki ya ne bakacağım şimdi, yürüyeyim hemen geçeyim falan dedim.
よ うこそ。招待 状を見せていた だけますか？
こんにちは。これでいいかな。サイリウスさん。
拝見いたします。
Bu arada zaten araştırmayla ortalama olarak
アシャ。
迷 惑だなんてとんでもない。
aynı süre sürdü.
特にベネッ トとは仲良し。
Kesin aklıma gelmezdi çünkü öyle basit bir şeydi ki.
ありがとな、アシャ。
Altı üstü haritayı yakınlaştıracakmışız yani.
おや、あなた方についてい。
え、どこにでも。
Ama bazen böyle takılıyorsunuz ya bazı şeylere, oluyor
息 ぴったり。
色 のせいかもよ。
işte öyle.
オイラの様子。
でしたら。
ベニー冒険。
よろしくな。
Beni boken şıpıtı.
さて、説明に戻りましょうか。のびの びリゾートはカラフ ル岳、パイン峠、ザブザブ。
Bu arada galiba burayı, yani bu görev serisini 4 bölümden oluşturacağım ya. Her kısmı kendi içinde yapalım. Burası güzelmiş bu arada tipleri. Şura, her bölüme farklı bir işaret koymuşlar.
おすすめは、各エリアのメインの挑戦をクリアして、ランドマーク付近で撮った記念4枚の写真、もちろん アルバムは記念。
Bir sonraki görevde işte her birine gidip bakacağız.
パイモンは記念アルバムに興味。
スペシ。
ちょっとパイモン。
旅の終わりにもらえる報酬って。
また一人そっちの。
最後に申し訳ありませんが、工事の関係で、また一部。
安心してくれ。俺たちでよければいつ。
そう言っていただき、ご宿泊いただくホリデーハウスはあちらの方です。そうですね。
最高。いろいろ
ずいぶん長い一瞬だな。
もちろん。
いや、やりたい。
おい、ベネット、オイラの味方じゃ。
まあまあ、バカンスは始まったばかりなんだ。
なんだよ、その子供。
Hala devam ediyoruz. Peki. Burayı açalım. Lan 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 hayır. Gerçi uçabiliriz ki. Burada çok tuhaf olaylar oluyor ama tabii ki bu konuyla ilgilenmiyoruz şu anda. Her şey boyanıyor, bir şeyler oluyor. Aman aman. Yani normalde ne güzel tatil köyleri kalıcı olmuyordu. Hiç böyle video çekmeye falan da gerek olmuyordu böyle olunca. Şimdi bu görevler kalıcı olduğu için çekmem gerekiyor.
これがレストランの入り口で売られてるやつ。
個性的な建物だな。
いい香りの。
アーシャのカチューシャ？
うん、ダメだダメだ。みんな気が散ってるぞ。
そこの小さなお客さん。
え、太陽が買える。ショコアトルの種、ケネパベリー、シャ店長、一個くれ。帰ってみんな
先に言っておくけど、
全部燃やしちゃうのか？
願い事をする人の気持ちを
それも
面白そうだな。もっと
いいよ。太陽の周り、ろうそくに同時にナタ人にと
そういえばその時は母さん。
チャスカがそう。
その可能性は。
その話。
お客さんやるね。商売してる。あら。
<laughs> カチーナちゃん。
Hımı hımı hımı. Ne oldu be? Ha. Ha öyle diyorsun. Haydi bakayım. Şimdi yolculuklar, dostlar da güzel falan filan, bunlar kapansın şimdi. Şimdi fırtına atıcıları hala bir. Tamam, hala birse o zaman devam edebiliriz. Ama bir dakika. Ha, bunlar yeni görevler geliyorlar, tamam. Tamam, bunlar zaten dünya görevleri değil mi? Bir dakika, bunu kontrol edeceğim hemen kısa bir sürede. Şimdi fırtına atıcıları var mı? Aynen, tamam, bunlar dünya görevleri, okey. Bunlar yani bizim ana görevlerimize bağlı olan şeyler değil. Güzel. Benim görevim şu an için zaten hala aynı. Buna devam edeceğim. Ama buna giderken yolda şuraya uğrayalım. Ondan sonra devam edelim.
Hemen gidebiliriz hatta şöyle. Şuraya direkt ışınlanabiliyormuşuz.
行くぞ。
Ben uçamadım.
覚悟落ち着け。
Güzel. Burada Pyro Kutuslar da var. Onları da toparlarız. Burada Fatuiler de varmış. Onları da keseriz zamanı geldiğinde. Ama önce şunları alalım.
飛ぶか。
行くぞ。
見ろよ、地面に光る落書きがあるぞ。オイラたちの歓迎会か？
Güzel.
かわいいやつ。
Bir ışınlama noktasını açsaydık önce ya.
わあ、ご飯を食べるとこみたいだね。ちょっと待ってて。大
手伝おうか。
丈夫。
え、俺も。
ムアラニはこういうやつなんだ。パーティー、黙って隅っこで静かに座っている方が耐えられない。
詳しいな。
そこそこな。
Bu arada normalde görevleri hani 20 dakikanın üzerinde sürerse
ほとんどは普通に語り合ってるが、ベネットはどうなんだ？な。
おう、
direkt tek bölüm yapacağım diye düşünmüştüm de bunları, yani
金融野郎。
先 にナタの友達に会い、
bu dörtlü görev serisini.
ナタの友。
Şimdi 10 dakika yürüdük.
それについては何も
O yüzden 30 dakikaya çıkarabilirim galiba bu bölümü.
みんなちゃんと
Şu anda 23 oldu zaten. Yani eğer tam olarak şu noktada bitmezse muhtemelen hani her bölümü bir bölüm şeklinde yapacağım. Yani her görev bölümünü bir video bölümü şeklinde.
ところで、
ああ、そうだ。ナタの冒険者、実はずっと、ただ。
でも
<laughs>
機会があったら。
さっき言ってたおばあちゃん。
お前が
みんな食べ終わった？次のイベント。転化したい人はいる？ゴー！
あのスピード、最初から追い。
コホン。太陽が夜、古き汚れ。
うん。
も
な、もちろんだよ。
うしゃべ。
祈祷文、あたしじゃな。
家族の無事と。
シンプルだけどいい願いだ。
友達みんな、それから。
俺の番か。でも、エンジン様、お初にお目にかかります。
自己紹介する。
ナタで大戦が、この荒廃した土地と、ここで頑張っ、天気に恵まれますように。豊作になりますように。みんなが過去の影から抜け出し、それと、モンドの家族が、なので、これで
ありがとう。
なんだか、貿易は順調みたいだけど。
そうなのか。
ああ、国外旅行にみんなソーセージの味、前の夜カードゲーム。うん。
嬉しいこと。
親父たちというのはすごいな。
みんな年を取って当たり前のことさ。
もしかして。
ああ、俺は運はとことん悪。俺は周りのいい例えだな。
リレーみたい。
<laughs> 私たちは
Bennett'in sesi niye bu kadar boğuk geliyor ya?
リ レーってこと。
順風満帆の。
そう思ってくれるか？
いいじゃん。
Ha, bak düzeldi gibi.
私も行く。
お、ベニーボ。
大英雄の旅人が裏方な。
Beni boğuken.
手を出す必要のない。
<laughs> みんなありがとな。本当に俺はついてるぜ。この世で一番火花だよ。
おい。
最後は君たち二人だね。
サボりやが、こほん。え、おいらが前に、すると。
Ve böylelikle birinci kısmı bitirdik. Bakayım 25 dakika olmuş. Yani şimdi bunu açalım. Dünya senin tuvalin bu arada ikinci bölüm. Ki buradan devam edeceğiz. Ama bence şimdilik dediğim gibi bu bölümü burada bitirebiliriz. Çünkü bunun ne kadar uzun süreceğini bilmiyorum açıkçası. Ve 3. ile 4. bölümü de var bu görev serisinin dediğim gibi. Bu 3. ve 4. bölümleri eğer ki yani bir sonraki günde yapmanız gerekiyorsa, yani gerçek dünyadaki bir gün sonra da yapmanız gerekiyorsa, videoyu şimdi editleme işleri falan çok uzun süreceğinden bence hiç yapmaya gerek yok. Böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.